Merhaba arkadaşlar.
Biz e, belli bir süre bekledik çünkü beş kere de oyunu geçemediğimiz için, beş kere öldüğümüz için hakkımız bitti. Galiba on yedi on sekiz dakika bekledik. Şimdi bize bir hak geldi. Sol köşede gördüğünüz gibi. Şimdi o bir hakta geçmeye çalışacağız. Hadi bakalım geçebilecek miyiz? Aa, buradan başlıyor Ömer. Hani biz geçmiştik ama.
Çünkü ilk baştan başlayacak.
Aa Ömer öldüm ya. Arkadaşlar yine bu sefer Ömer de arkadaşlar sıra. Ben geçemedim yine. Bakalım Ömer ne yapacak? Hadi Ömer, ben sana güveniyorum. Lütfen bu sefer oyna. Lütfen bu sefer bölümü geçelim. Başka bir yol olmalı. Başka bir şey deneyelim. Acaba taş ortaya gidince mi yapsak Ömer? Dur, aklıma bir fikir geldi Ömer. Şimdi ben aldım Ömer'den arkadaşlar. Taşı göndereceğim ama kendim atlamayacağım arkadaşlar. Şimdi çayın... Bakın geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan düştüm bu sefer de arkadaşlar.
Ben bunu bir bekleyeyim bu adamı.
Şimdi Ömer oynuyor arkadaşlar. Ben orada hızlı hareket ettim ve geçemedim. Bakalım Ömer geçebilecek mi? Aa arkadaşlar Ömer de düştü. Şimdi ben de sıra arkadaşlar. Benim de beklemem gerekiyor. Bu bir gelsin. Sonra üzerinde sabit durmam gerekiyor ki aşağı düşmeyeyim. Gördüğünüz gibi burada aklımızı da çalıştırmamız gerekiyor. Yeni fikirler üretmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar düştüm ben de. Ne kadar yeni fikrimiz olsa da birkaç denemede geçemiyoruz arkadaşlar. Çok zor bir oyun bu.
Evet. Zeka geliştirici.
Bence de faydalı bir oyun bu. Hem eğlendiriyor hem faydalı. Yeni şeyler keşfediyoruz. Oo, bir de yıldızı alacağız yani burada. Çok iyi gidiyorsun Ömer. Ömer başardın. Tebrik ediyorum seni. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Şu an ben oynuyorum ama nasıl oynayacağımı da bilmiyorum arkadaşlar. Ay arkadaşlar, bu beni öldürecek arkadaşlar.
Hayır ben hani. Sanki sıra bendeydi.
Arkadaşlar benim bunu bir şekilde öldürmem lazım. Ve bir şekilde şu yıldızı almam lazım arkadaşlar. Acaba önce şu pis canavarı mı öldürsem? Beni kare yapmaya çalışıyor bu canavar. Aa, arkadaşlar çıkıyorum çıkıyorum. Neyse canavar da orada kalsın. Ne olacak yani?
Hayır, yıldız alamayız.
Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar düşeceğim suya. Arkadaşlar kasa bana lazımmış arkadaşlar.
Ay.
Gördünüz mü? Hmm, arkadaşlar yine ne oldu gördünüz mü? Yine beklememiz. Sıra Ömer'de arkadaşlar. Şimdi Ömer devam ediyor. Önce canavarı mı öldürsen acaba? Burayı geçmiştik ama yine şey yapıyor, gördün mü? Yine aynı yerden başlatıyor. Demek ki takım oyunmuş. Aa, Ömer o sana vurdu. Yıldız, yıldız almaya çalışma Ömer. Yıldız için şuradan atlaman gerekiyor galiba. Hadi bakalım, canavardan da kurtuldun Ömer. Buradan sonra az önce fark ettiysen ben kasayı e, boşluğa attım. Kasayı da kullanmam gerekiyor Ömer. Bak şimdi kasayı, ha, kasayı düşürmememiz gerekiyor Ömer. Ha, şimdi bak burada gördün mü Ömer bak. Az önce ben bunu yapmamıştım ve hata etmiştim. Her şeyin bir faydası var. Onu aklımızdan çıkarmayalım. Hmm, o kasa mutlaka bir işe yarıyor Ömer. Şimdi o bak hayır hayır önce hayır onu düşürmeyeceksin Ömer. Önce, önce, önce şu arabayı yaklaştır oraya.
Bence böyle.
Kasayı arabaya düşür Ömer. Evet bak bu şekilde. Bak kasayı ha, arabaya oraya ha şimdi kasayı arabaya hayır hayır o tarafa düşürme Ömer. Hayır hayır o tarafa düşürme. Kasayı arabaya düşürmen gerekiyor. O tarafa kaydırmaman gerekiyordu.
Dur ben bir biraz buraya kaydırmaya çalışayım. Olmuyor. Olmuyor. Acaba tekrar mı başlasam? Düşüyor.
Ta yukarıdan gelip kasayı ittirsen, dağın tepesinden gelip kasayı ittirsen, dağın tepesinden direkt kasaya vur. Kasaya zıpla direkt. Oradan zıpla direkt. Yerden zıplarsan bir anlamı olmaz. Ta tepeden kasaya vur. Kasaya gel gel. Ta oradan zıpla kasaya. Olmadı. Ta şu yukarıdan kasaya zıpla.
Olmadı.
Çok zor bu bölüm.
Zor değildi de sen düşür artık yere, ne olacak bakalım. Aa, aa gidiyormuş kasa Ömer.
Ay, sıkıştım.
Öldün mü?
Orada sıkıştım.
Hmm. Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar. Bakalım ben başarabilecek miyim? Bunu götürüyorum arkadaşlar. Götürüyorum, götürüyorum. Ve bunu burada sıkıştırıp öldürdüm. Harikayım değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bakın. Bununla biraz gideceğim. Aa, arkadaşlar arabanın içinde seyahat etmem gerekiyordu. Hayır, arabadan düşme. Top musun nesin?
Bence onun önüne geç, ondan sonra ettir.
Ar- arada sıkışırım diye korkuyorum.
Yok, sıkışmazsın.
Ha, şimdi buradan ittirebilirim arkadaşlar. Ha bak, aa, olmadı arkadaşlar. Aa, oraya da gidiyormuş araba. Az önce sen oradan da düşürebilirmişsin.
Evet.
Şimdi arkadaşlar buradan benim atlayıp şuraya çıkmam lazım ama çıkamadım ki arkadaşlar.
Keşke ben oynasam ya. Direkt geçerdim burayı.
Niye az önce geçemedin? Unuttun mu?
Bu sefer geçerdim.
Az önce geçemedin Ömer Bey, yoksa unuttun mu geçemediğini? Zaten bu da gitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Keşke bana versen ya. Ben geçerdim burayı.
Çok gitti bu da ya. Aa arkadaşlar nereye? <laughs> Arkadaşlar nereye düşürdüm Ömer ben bunu? Aa çok kötü oldu bu ama. Öldüm arkadaşlar. Canımız da bitti galiba.
Yok, bitmemiş.
Üç canımız mı var daha?
Evet. Ay.
Tamam, canavardan kurtulduk.
Gel. Oldu galiba.
Oldu. Aferin sana. Şimdi onunla beraber yürümen lazım. Araba kendi kendine yürüyordu az önce.
Yok, ben itince oluyor.
Hmm.
Hadi bakalım Ömer. Az kaldı, geçiyorsun. Başardın.
Burayı da yapacağım.
Aa, düştün mü Ömer?
Yok, ölmedim. Dur şu canavarı da alayım. Şu bir anda kızıyor ya.
Bu iki kere de ölüyor, fark ettin mi? Daha güçlüymüş bu.
Evet.
Bir defa da ölmüyor.
Ö- bizim canımız bittiğinde oyunu bitiririz. Değil mi?
Tamam. Aa, başardın. Hemen şu canavarı öldürelim. Evet, harikasın. Şimdi burada deniz yok. İlerleyebiliriz. Aa, burada boşluk var Ömer. Acaba o taşların bir anlamı var mı? Aa, o kasa ne işe yarıyordu acaba Ömer?
Ay.
O taşların da mı bir anlamı var? Onu oraya bir, birleştirecek miyiz yoksa?
Çok yere düşmez mi?
Bir üst kata çık. Bir üst kata çıkmak için mi acaba?
Al. Ben...
Arkadaşlar şu canavarı öldüreyim. Sonra şuradaki yıldızı alayım. Sonra şuradaki yıldızı alayım. Arkadaşlar şunu ittirsem. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bu ittiriliyormuş. Peki acaba bu kasa ne işe yarıyor arkadaşlar?
Dur ben anlatayım mı?
Düştüm arkadaşlar ya. Hakkımız bitti arkadaşlar. İleriki videolarda tekrar görüşmek üzere. Bugünlük bizden bu kadar.